Herkese selam arkadaşlar. Ben BuzkurtLol. Bugün sizlerle Mid'de Lee Sin oynayacağız. Bakalım nasıl olacak? İyi seyirler. Karşımızda tabii ki de neydi bu? Gragas Jungle var.
Kendine hakim olursan rakibe de hakim olursun.
Şöyle. Çarpı atasım yok. Bir sonrakiye saklayacağım çarpı. Şöyle gidelim. Bu arada dövüşçü kasacağım. Yani bu ildim kararma, yarık gökyüzü, karabalta falan olacak.
Korku beni buraya getirdi.
Şöyle vurayım. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Ya arka. Çarp atamadım bu arada. Az daha geri dönüyordu. Neyse. Arkadaşlar yeni sezonda sıfırdan Zümrüt'e yükseliş videosu çekeceğim.
Tekniğin kusuru.
İstiyorsanız siz de eğer ki böyle videolar, sadece yorum atmanız yeterli. Bir de abone olup like atarsanız da sevdiğinizi anlarım ben. Yani böyle videoları sevdiğinizi, yanlış anlamayın şimdi. Evet. Haksız mıyım? Neyse, bu arada hala hastayım. Hatta yeniden hasta oldum.
Azmimden şüphe mi ediyorsun?
İyileşemiyorum bir türlü. Yapacak bir şey yok. O sihirli yıldız Rengar Aatrox kesiyor. Hem de sihirli yıldızlı. Güzel.
Ejder ruhuna hakim ol. Ya da
Şöyle. Buna da vurayım. Şöyle. Kayıcılarımızı da alalım. Şunu alacağım. Ondan sonra E'yi çakıp devam K diyoruz. Şuraya bir gelsem mi? Gel kankam. Selam. Nasılsın? Kanka kaçamam. Güzel, kestik. 4. Kaçamazsın. Q'mu bekletiyorum yani ben. W ile gelmişim sana. Ben nedir onun adı?
korku zihnini bulandırmış.
İyisinim iyidir yani. Şuraya da bir gank gidelim. Şöyle keselim. Bot side'a bakalım şimdi. Yo, bot side şey yapıyor zaten. Kazanıyor. Ben şuradaki diğer yampireyi de alayım. Kolay bir şekilde.
Şüpheye yer yok.
Eğer ki video şu ana kadar hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olmayı unutmayın. Sesim çok teşekkür ediyorum bu arada oraya.
Gerek kalmadı. Düzgün atsam belki Q'yu çalabilirdim ama.
Ejder ruhu sihir değil.
Anla ki.
Bizimkinden çok daha eski bir hayat.
Şöyle Gromp'umuza gidelim. Bu şekilde keselim Gromp'u. Gromp'u kestikten sonra bir mid'e bakmak isteyebilirim. Çünkü neden olmasın.
Eğitimim girdiğim savaşlar sonsuz yara açtı.
Bu şekilde geliyorum kanka, dayan. Bu arada yoktur umarım orada. Baitle baitle. Şimdi. Ölme kanka, tamam ben kestim onu. Güzel. Bakın gördüğünüz üzere. Q'yu en sona bekletince arkadaşlar kaçacak bir yeri olmuyor adamın. Flash atsa Q atarım. Atmasa ölecek. Şöyle vurayım. Bu arada Lee Sin'de böyle random skill'lere basarak kesemezsiniz kimseyi. Düz vuruşlarınızı kullanmanız gerekiyor. Çünkü enerjisi çok çabuk biten bir karakter. Bak 50-50 daha olsa 100 enerji sadece Q harcıyor. Düşünün yani. Eğer ki ama şey oynuyorsanız, bugün güzel hareketler yapmaya çalışacağım bu arada. Urf oynuyorsanız rastgele basarak adam bile kesebilirsiniz. Şuraya atayım şunu. Aa, red'im yokmuş lan gerçi. Kaldı sandım da. Ben almıştım değil mi? Yeni hatırladım. Daha Bloom gelmedi, red'i arıyorum ben. İyi değilim arkadaşlar.
Merkezini
Cidden. Hastayım. Bayağı hastayım. O kadar hastayım ki ne yapacağımı şaşırıyorum. Kanka geliyorum ben sana. Dayanabilirsin eğer ki. Bu arada Rengar ne yapıyorsun birader? Kanka git kuleye öl. Helal sana.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Şuraya gidelim bakalım. Aslında fightlayabilirim de itemim yok arkadaşlar ya. Buradan geçecek çünkü bakın. Ama bırakacağım ben. Aha. Şunu alsam iyi olur aslında da.
Ruhum korkuyla titriyor.
Hadi. Nasıl çarpmadı o ona? Niye atmadı demin orada bilmiyorum. Şunu Q atayım da nerede olduğunu göreyim. Güzel kaçtık. Çaldırdık şeyi ama olsun. Base atıp gelelim hemen.
Vücudumdaki işaretler uyarı değil. Taşıdığım yükün hatıraları.
Kendime hakim ol.
Evet arkadaşlar, geldik. Kanka nasıllar? O onu keser diye tahmin ediyorum. Onu yemedim. Hadi. Ölmedi. Neyse, adamı kestirdik.
Ejder serbest.
Ultim olsaydı bu arada direkt şeye ulti atacaktım.
Çirkin
Yine. Yine öldürdükten sonra da Q atacaktım. Ama ultim yok. Flash'ım da yoktu. Bir yandan da o yüzden ölmüş olabilirim.
bir an bile harcamam.
Şöyle alayım şunu. Kral ölmesen iyiydi. Travis Scott mı? Ha, su atmış. Dedim ben de ne oluyor lan? Neredeyiz? Şunu alayım. Aa bak, akıllanmış artık adam. Base'e gitmiş hemen.
Kibrin beni yoldan çıkarmasına bir daha izin vermeyeceğim.
Şunu da alayım. Şimdi arkadaşlar, video şu ana kadar hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bir destek olun ya. Az gene. Like çok değil, 2 saniye falan. Yeni başladım bakın YouTube'a. Bir abone olun ya. Bir 100 aboneye görelim. Valla abone olursak bir şey demeyeyim de şimdi yapamam falan.
Bana nerede ihtiyaç var?
Ama 100 abone olursak güzel bir video çekeceğim diyeyim yani size. Güzel kostümlü. Böyle alalım.
Bu riske gireceğim.
Ben verdiğim sözleri de unutmam bu arada ona göre. Bu şekilde şunu da alayım. Oraya geleyim. Ha, yo, dur bakayım.
Ionia barış için dua et.
Oraya gitmesem mi?
Benim insanlar en büyük
Şöyle bir bakalım şuraya arkadaşlar. Al kankam. Güzel, bakın çok rahat bir şekilde kilimizi aldık.
Yaklaşımını gözden geçir.
Tabii Suat ne abicim ya. Başka nick mi bulamadınız? Gayet kolay bir şekilde aldık gördüğünüz üzere kilimizi. Bu arada Lee Sin değişmiş. Ben yeni öğreniyorum. Çaktırmayın. Değişmişi çok güzel olmuş. Hareketleri falan. Bak. Aynı Johnny Sins'e benziyor.
Ejder alevle cevap.
<laughs> Çaktırmayın.
Bu Grabs'lerin de şeyi çok fazla bu arada arkadaşlar. Alabildiğiniz kadar almaya çalışın. Çok fazla. Şöyle aldık. Kanka ben oraya geleyim mi? Yok ya.
Silahım yumruklarımdır.
Fazla abartmayak. Şunu kesebilirim aslında. Aa, burada şey varmış. Adam minyona feedliyor la. Şöyle gitsem.
Yumruklarım kan içinde kalarak güçlenir.
Bakın arkadaşlar. Şöyle gitsem. Şuradan dolaşsam ne olur? Şöyle atayım. Aha. Biliyormuş yolunu atacağımı. Ayak yolunu. Hastayım bu arada. Hiç enerjim yok. Bilmiyorum söyledim mi size.
Telafi edecek.
Ama şuraya bir gidelim ya. Aa, burada Gragas da var. Nasıl yapacağız? Aslında var ya. Aynen kanka. Bana dive atamazsınız bu arada. Denemeyin bile. Bu şekilde. Dedim ben size dive atamazsınız diye. Bu iki olsun. Kanka yetişeyim ben sana. Hadi yemedi. Yeseydi eğer triple atacaktım. Kanka sen kaşınıyorsun ha. Vallahi bak. Gelsene şunu keselim. Kanka ne yapıyorsun lan? O nasıl ulti oğlum? Neyse çık çık tamam. Çık. Bizim bu güvenden olmaz anlaşıldı. Skill shot'ları görüyor musunuz arkadaşlar? Üstüne bile atmıyor. Bana dedim bana dive atamazsınız diye. Ama dinlemediler.
Bedenin ve ruhun
Ben de oradan hemen 2 kill cukkaladım o canla. Ama beni dinlemiyorsunuz bakın arkadaşlar. Ya bak arkadaşlar bak beni dinlemiyorlar. Harbiden hepinizi tek tek takım gibi yani. Allah tilt olmamak elde değil bunlara karşı ya. Bak 2700 gold'la şey yapıyorum. Jungle dönüyorum ben hala. Oraya geleyim de. Ölmeyin siz. Öldü bile hatta galiba. Kanka bir W at be. Adama bir W at. O güzel. Ona kalmasa iyiydi de ne yapıyorsun kanka? Gel bana. Güzel, onu da ben aldım. Çok güzel domine ediyoruz arkadaşlar jungle'ı.
Zoe'miz de gayet güzel oynuyor by the way. Ne oha lan. Ben olmasam adam kendi bokunda boğulacak. Ne anlatıyor?
Cahil orduyu
Bir base atıp gelsek mi? Yok. Jungle <coughs> özür diliyorum. Jungle dönüp base atıp gelelim. Blue'umuzu almasın adam. Öksürük sesim size geldiyse özür diliyorum. Dediğim gibi hastayım. Geçmiyor, iyileşemiyorum bir türlü. Bu arada Selin Geçit'in o saygı Van'da, Sertab Erener için olan saygı Van'da söylediği iyileşiyorumu çok beğendim.
Hırs.
Tebrikler yani. Çok güzel sesi var kızın. Hop. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar geldik. Kaçlı adamlar. Ne anladım ben bu işten.
Ejder yolumu açtı.
Bir tutturursam direkt keserim bu arada şeyi. Aha. Bu şekilde.
Ülkemiz aynı. Ama inançlarımız
Oğlum. Bak şimdi ya. Farm gibi var ya. Şu şekilde. Tamam kanka, tamam tamam tamam. Kızma ya. Şu şekilde kesebiliriz. Yarık gökyüzünü niye aldım? Can yeniliyor çünkü. Bana da sustain lazım olduğu için bence gayet güzel seçim. Ama yani Rengar trollüyorsan trollüyorum be bir birader ya.
rakiplerimi yenmek için kılıca muhtaç değil.
Bu şekilde. Şunu da alalım. Tempo kaybettin diyecek olanlar var elbet ki. Ama benim maçım 8-0-3 oynuyorum bakın. Yani çok rahat win alabilirsiniz benim.
Nabızlarım hızlanıyor.
Rahat bir şekilde keserdim yoksa onları. Şuradasın. Değilmiş.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Bakın şimdi. O kule yok ya. Selam. Gel kral gel, kaçma gel. Aa, flash attı. Nice. Aha. Onu ben alayım lan. Hadi. Kaptırdık.
Duyularını geliştir.
Gel kral buraya. Alın onu. Güzel. Kestik. Bence gayet güzel oynadım orayı. GGVP gördüğünüz Lee Sin'in gücünü. FF attılar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.